Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün patatesle böyle biraz tavada börek pişireceğim. Biraz tepside pişireceğim. Biraz da kızartacağım. Patateslerimi koydum, haşladım. Bunları haşladıktan sonra güzelce bu ezeceğimle eziyorum. Birazcık da tuzumu atayım. Beraber ezeceğim. Bu ezecekle daha da güzel eziliyor. Ondan da olmasa da çatal da var. Her şey var. Allah'a şükür şimdi her şey var evlerde. Bunu bir güzel ezeceğim. Böreklerin içinde ne kadar ezildim o kadar güzel oluyor. Soğanlarım böyle güzelce pembeleşti. İçine pul biberimi atıyorum. Toz biberimi atıyorum, kırmızı. Bir de karabiber atarım. Reyhanım olsaydı atacaktım. Reyhanım olmadığı için kekik de atmayı düşünmedim. Kekik de bir nevi onun tadını veriyor ama reyhan kadar vermiyor. Soğanımı yağıma, patatesime döküyorum. Yağla kavurdum. Kavruldu mu daha güzel oluyor. Çiğden öyle çok da güzel olmuyor. Güzel harmanlayacağım ben bunu. Hepsi birbirine alsın. Tadına tuzuna bakacağım. Ona göre koyacağım içine. Bezelerimi böyle ayırıyorum. Vallahi hamuru ne kadar iyi yoğurursan o kadar güzel oluyor. Böyle içine baksana, o kadar güzel oldu ki. Şimdi bunları bezelerimi hazırlayıp açıp patateslerimi koyacağım. Şimdi unumu aldım. Ben bunu açacağım. Açtığım kadar ince açacağım. Ne kadar ince açarsam o kadar güzel oluyor. O yüzden ince açmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Böyle güzelce bir açtım. Gayet de güzel açılıyor. Yağ gibi eridi böyle. Yufkalarım güzel açıldı böyle. İncecik oldu. Yerine yağımı gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde.
Böyle attım. Şimdi patatesimi koyuyorum üzerine. Kav- patatesim kavrulmuş patates tabi bu arada. Şimdi böyle katlıyorum. Yağ her tarafına sürdüğüm için rulo haline getiriyorum. Elimle de çekiştiriyorum daha da incelsin diye. İnceldiği kadar da incelsin. Böyle rulo halinde yapıyorum tepsime. Elimde de incelttikçe kadar inceltiyorum. Böyle bu şekilde hepsini dizeceğim. Evet, böreğimi yaptım. Şimdi üzerine güzelce bir yağımı gezdireyim. Yumurta sürmüyorum. Yumurta sürersen daha da güzel kızarıyor ama gerek yoktur yumurtaya. Yumurta kokuyor. O yüzden daha da güzel kızar, kızarır ama gerek yoktur böyle patatesliye. Yani en güzeli yumurtasız daha da güzel oluyor. Şimdi fırınımı ısıtacağım. Alt üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum arkadaşlarım. Aynı hamurdan, aynı patatesten hem börek yaptım hem de patatesli pişi pişirdim. Mayasız. Güzel oldu. Evet, böreğim pişti. Böreğimi maşallah çıtır çıtır olmuş. Evet arkadaşlar, böreğim hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı da unutmayın. Böyle bir göstermek istiyorum. Çıtır çıtır oldu vallahi.
Bunu da koyayım bari. Bundan bu kadar bu kabak.
Anne. Evet arkadaşlar, böreğim hazır. Böyle bakabilirsiniz. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı da unutmayın.